How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Jinx videolarına bayılıyorsunuz. Biz de Arel'le dedik ki niye bir Jinx videosu çekmeyelim. Evet, niye çekmeyelim Arel?
Aynen öyle. İşte niye, ben de sana sormak istiyorum. Niye çekmeyelim abi?
Öyle bir sebep yok değil mi yani? Çekelim Jinx videosu.
Yok. Tabii ki. İzleniyor vallahi bak arkadaşlar. Ne zaman Jinx videosu atılsa Jinx
Çok seviyorsunuz. O zaman bu video özel bir soralım. Jinx Druid isteyen var mı? Birisi yorum atsın, isteyenler beğensin. Varsa bir Jinx de yapmak farz oldu artık kanka.
Vallahi evet, cidden çok izleniliyor.
Gerçekten Jinx'e bayılıyorsunuz yani.
Bir soğutalım.
Ben de size sabahtan akşama Jinx önerim. Oynaması çok keyifli bir çar çünkü. Çok hızlı bir ilk kan geldi ama.
Nereden geldi? Mid'den geldi. Okey.
Ve Yasuo biz pek sevmeyiz.
Maalesef. Oy. Dalayım mı bunlara?
Tamam, bu arada arkadaşlar Manaverenli build'i yapmayacağım. Bildiğiniz kritik Jinx build'ini yapacağım. Manaverenli bir tane yaptık zaten. Olur ya Jinx Druid yapacak oluruz. Manaveren'e bakarsınız. Şimdiden bıktırmayalım. Farm alamadım. Jinx'le Leona'yı tercih ettik. Arkadaşlar Lulu yokken Leona alabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor.
Lulu kartı aldı. Dur şimdi büyük farm bana sal.
Alabiliriz bu arada.
Tamam. Ama üç olacaklardı ben. Aa olmadı. Güzel. Tamam ben buna dalacağım. Hiçbir şey yapamayacaklar. Bir vuruş.
Ben zafer almadım. Pratik zeka aldım arkadaşlar. O yüzden öldüm ama Arer zaten o skorda alacak. Kaçış yok.
Aynen öyle.
Vur kafasına kılıcı aslan oğlum benim.
Vurdum.
Şimdi arkadaşlar kritik build kasarken ilk eşya Ebedi kılıca gidiyoruz. Ebedi kılıcın hemen ardından Runaan'a gideceğiz. Fırtına biçen de kasabilirsiniz. Tercih meselesi ama gerçek orijinal Jinx build'inde Ebedi kılıç, ayakkabı ve Runaan olarak gidiyor. Biz de öyle yapacağız. Hemen Ebedi kılıcımıza doğru yola çıkalım. Katliam dört nasıl olmuş bu arada? Dinleyenler var mı? Bir yazsın yoruma. En sevdiğiniz hangisiydi? Oo, fake flash atmaya çalışmış, öldü adam. <laughs> Çok kötü öldü. Ben bu arada fikrimi soracak olursa Tankurt Manas'ı çok sevdim ben. Bayağı iyi yazmış.
O, o e, e, işte bölüm ikideki çok hızlı konuşan var ya o mu?
Aynen. Aynen aynen. Oh.
Okey. Yok pazarlama.
Ariel pek <laughs> hakim değil sektöre, ona da dinlettim.
Aynen. Hiçbir şey anlamadım ama hoşuma gitti.
Kanka at pistten şunu.
Evet. Gelsin atacağım. Oy. Buna buna aa.
Ben kill aldım.
Yasuo. Oo.
Aradan ayıkladım valla.
Tamam dalacağım. E, dalamayacağım.
Yavaş oynasak daha tatlı olur. Bir şeyimiz yok çünkü. Farmları almaya gelmeyin ama ya. Ben de kasayım ha.
Aa, ah, adam aa, bizim için kanka bak kill, sana kill salmak için ne kadar düşünceli arkadaş.
Gerçek bir alfa ya.
Tamam.
Gerçek bir alfa. Orada o kill'i bırakmak için bana. Helal olsun.
Öldüm.
Bayağı kastık yalnız Eray. Daya mı buna yoksa?
Ee, manam yok. Ama şu an bak öleceğim ben ama sen al hadi. Tamam. Ölmeyeceğim de.
Ölmedin. Harikayız ya. Bırak çocuğu. <laughs> Kopanı kafasına attım gördüm lan.
Adam nereye gideceğini şaşırdı.
Git. Hemen base'i koyalım. Tek kılıcı da alalım. Paramız çıktı arkadaşlar. Bu hesapta sadece canlı yayınlarda ve videolarda oynuyoruz. Canlı yayın bu aralar açamıyorum arkadaşlar. Onun da sebebinden bahsedeyim. İnternet konusunda sıkıntım var ve değişikliğe gitmeyi düşünüyorum. Ya malum karantina var diye uploadlarımızı arttırmışlardı. Ne güzeldi. Onları geri çektiler arkadaşlar. Upload'um şu an bitti. Yani yayın açsam çamur izlersiniz. Öyle diyeyim size. O yüzden yayınlar bu aralar birazcık durgun, hatta yok. Ama interneti bir değiştirebilirsem, başarabilirsem yayınlar daha kaliteli bir şekilde ve düzenli bir şekilde, çok istiyorum yayın yapmaya, sizlerle olacak.
Ya ben de özledim ya. Selam.
Önce bu. Poli yedim.
Tamam sen ona vur.
Polimorf. Al bunu, ben kaçıyorum. <laughs> Jinx'te bu olay çok iyi.
Gel gel gel.
Kill alıp kaçıyorsunuz arkadaşlar. Kanka benim canım bir, ben gelemiyorum ya. Kanka ben vallahi riske giremem.
Tamam ben bunu alırım.
Ölmeyeyim, videodayız.
Artık onun da canı yok ama. Rahat.
İyi. Ha?
Bek şunu beklersen kill. Ben şimdi iki.
Koy X-Flash'e.
Takip et. Adam yalnız ne geri gittim be.
Ay yakalıyordun lan. Aa.
Sana vurdurtmak için üstüne yürüdüm.
Hainsin. Hemen base'imizi atalım, bir şeyler alalım.
Base atalım. Base. Alabiliyorsun bari.
Ben kritik eşyası alacağım ya. Çok param olduğundan değil yani. Ben alıp geleceğim. Yalnız bakın bu build farkını gördünüz mü? <laughs> Adamda bir Doran bir ayakkabı var. Bizde tek kılıcı kazma. Oh pelerin. Yükle.
Maşallah. Adro.
Efendim canım.
Hadi gram taklit.
Tövbeler olsun. Son videoyu izlemedin mi sen?
İzledim. O yüz ifadelerini gördüm.
Oradaki o yardım çağrılarımı görmedin mi?
Gördüm. Neden? Yani taklit aslında işe yarıyor. Hani niye bunu öyle bir şey yaptın?
Kanka
Öyle bir şey yapma gereği duydun. Çünkü bak taklit her zaman bu arada arkadaşlar hani troll değil bu. Hani rakip takım genelde yani para almak için oyunun sonlarına doğru e, şey yapamıyorlar. Geri, eğer gerilerse farm alamıyorlar. Onun yerine ormana giriyorlar filan. Taklit yaparaktan da kesebiliyorsunuz. Yalansa yalan de.
yalansa yalan.
Al işte. Evet, günün boş yapıldığına göre video <laughs> dönelim.
Oğlum günün boşunu iki dakikadır yapıyorsun <laughs> zaten, bölmeyeyim dedim. Taklit boş iş arkadaşlar. Orada iki dakikamız gitti.
Al.
İzlemediyseniz oraya bu-, buraya koyayım videonun sonuna falan. Gidin izleyin.
Elomuz ne Arer, bir baksan.
Şöyle bir E bakayım birazdan kankacık.
Bunu da bilgilendirmesini yapalım. Soruyorlar çünkü her videoda. Yine Gold Plat'tır büyük ihtimal.
Tamam bak.
Sıfırdan kastığımız için arkadaşlar. Ya bu hesaplarda bizim amacımız canlı yayında. Canlı yayın nasip olmadı. Artık videolarda kasıyoruz. Boşa <laughs> şey olmasın yani, durmasın hesaplar.
Ee, plat
Valla.
ve gold. Plat, plat, üç tane plat, iki, pardon. iki tane gold, e, üç tane, yo pardon.
<laughs> Allah'ım bir şeye bakıp okuyamıyor ya.
üç plat, <laughs> üç plat, iki gold var.
Evet.
Konuşamadım.
Bir ulti bakalım. Canları full. W'si de yok aslında. Çok güzel ulti alınırdı buraya da. Şöyle bir atsam ben atayım ultiyi. İş yapar elbet.
At ya, at ya, at ya. Of.
Z tabi. Oynayamadı ya.
Z tasar yok.
Z bir üç durumda ya. Arkadaşlar iyi değil şu an.
Aynen.
Bunlar da bize çok kızmış Eray.
O zaman ulan
M F ulti atıyor.
kule altı dalmalar ha. Sen benim A D carry'me daldın öyle mi?
Koşuyorum da öleceğim. Yanıyorum.
Ya flash attı bir de. Kaçabileceğini sandı hakikaten. Tamam.
Nereye kaçacaksın ki? Bu goril kardeş.
Yalnız kule ölmedi.
Ekko'ya öldü. Boom. Ejder var. Ejder'i oynayabiliriz arkadaşlar. Yasuo'nun durumu çok iyi. Cho'Gath'ın da öyle. İki pireler zaten nicklerden belli oluyor. İnşallah taşımazlar. Biz de güzel bir oynanış videosu yayınlamış oluruz. Kaç bakalım Z.
O
At W W.
goril ve ördek.
Kanka gerçek bir ördek gorilin içinden geçer.
Ördek kazanıyor kanka. Aynen öyle. O yüzden alfa ördek geliyor Adro. Aslında alfa ördek yapsaymışım iyiymiş gibi. Dur daldım buna. Tamam flash. Gayet severim.
Ulti ataydın ya lan.
Ultim yok.
Ha. Ben geliyorum buna dedin ya, dedim aha ultisi var bizim çocuğun.
on saniye var ama yani geliyor.
Arkadaşlar Lulu bayağı bizi dürtmeye oynuyor ve bakın ninja tabileri çekmişler ama arkadaşlar o çektiğiniz tabiler sizi kurtarmayacak. Ben altı ikiyim. Kafanıza kafanıza vuracağım.
Geliyor.
Günüm. Bakıyorum ben. Ben hep sendeyim.
Tamam kalkanı gitti. Hah yoksa şu an. Aha. Aa nasıl yetişmedi? Kolum yetmedi. Uzamadı ya.
Kolum yetmedi nasıl bir bahane lan?
Menzili yetmedi işte. Kolum yetmedi.
Ya yaşıyorsun Leone'ye.
Dur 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 dur. Şu an Rabadon alacağız.
Ekko aslında istemiyoruz gelmeni ya.
Bu kill var ya çalacak. Bak iyi izle.
Lan oğlum ileri koyacaksın sandım. Beni kandırdı ya. <laughs> Ya abi. Gece gece uğraştığımız şeye bak.
Bu kadar.
Oğlum sen şaka mısın?
<laughs> Adam. Aga manam yok.
Anlamadım ki.
Manam yok. Baktım ulti attım. E atamıyorum. W atamıyorum. Q atamıyorum. Ne yapayım ben?
Tövbeler olsun arkadaşlar ya.
Ulti ulti takası. Ha, gayet dört. Neyse şu şeyi alalım.
Bununkini alsak worth'tü de. Baksana direkt bendeler kanka.
Dönemiyorum. Yardıma bile gelemiyorum. Çok güçlüler ya. Ultim geldi an işte tutturayım. Bunun flash'ı da yok ki şu an. Yani Miss Fortune'a da alacağız sadece ikimiz. İkimiz ona da alacağız.
Bunu biz alaydık ne güzel olurmuş lan.
Polygorma işte salmadılar. Gerçi daha farklı bir şey düşünüyorduk ama. Geliyorum.
Zaten çekeceğiz.
Manası yok. Manası yok ikisinde. Ben geleceğim direkt ölecekler.
Kanka buraya itmeye çalışıyor. O zaman ben ittirtmeyeyim şöyle. Roket sayesinde bakın. Roket hızlıca push alıyor.
Tamam. Yani,
Biz iten taraf olduk şimdi. Bir bakayım belki burada dönenler vardır. Yetenek atarım.
al sola. Al. Adro'cum.
Bozdum base'ini. Eray geliyorum.
Bak nasıl yine odaklanıyorlar sana ha. Heh.
Yani bir yere kadar. Kusura bakmasın kanka artık bunlar da.
Aynen. Bak al al sola.
Tiplere bak lan.
Tamam.
Manyak doğusu yemin ediyorum. iki beş iki altılar hala dalmaya çalışıyorlar.
Bir de korku da yok yani.
Deli bunlar deli.
Anladın mı? Direkt hani direkt sana
Deliler bunlar. Kule aldıktan sonra da artık pasif çalışıyor kule ve ejderlerde. O da yeni ama yaklaşık iki üç ay önce gelen bir özellik. Kulemizi aldık. Pasifimiz çalıştı. Lane'i ittik. Şimdi base atıp runanı bitireceğiz arkadaşlar. Ve bir coşku eşyası daha alacağız. O yüzden bir hançer ekleyelim. Level olduğumuz için uzak dövüşe de geçelim.
Solo'ya gidelim ya.
Yukarının durumu kötü. iki bir gittiğine bakmayın. Yukarıya bir uğrayalım. Doge'a bak. Dalga geçerek dodge attı adam.
Vurdun mu sen? Ha, gel gel takip et beni.
Geldim.
Manası yok çünkü bunun.
E mi? Pardon W mu? Adam kesin atsın da öyle vurayım diyecektim. Sen de kal. Çalmak için geldi bak hain Ekko.
W'm
Bekliyor da böyle. Ya, kill mi lan?
<laughs>
Alsam cebe indirsem base'e dedi. Şunu şunu alırım. Bir dünya yok. Leona'da kalsın, Ekko'da kalmasın. Adamsınız bot diye.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Ki düşük elo'da değiliz aslında. Plat elo'dayız ve çok rahat,
Değiliz aynen. Platelo'dayız arkadaşlar.
çok rahat dövebiliyoruz. Güzel bir şey bu.
Ya hesaplarımızın bakın bronz olması, gümüş olması Elo'nun bronz gümüş olduğu anlamına gelmiyor. Artık Smurf hesap kasarken Riot sizi hızlıca yüksek elo'ya yolluyor arkadaşlar. Düşük elo çok kalmıyorsun. Yani siz platken, elmasken takımınıza otuz iki otuz üç level bronzlar gelirse lan bu kim demeyin. O Smurf'tür büyük ihtimal, taşıyıp gideceksiniz, rahat olun yani. E, Grace almıştır değil mi?
Aynen, bir de şey profil fotoğrafında gül vardı.
Gül simgesi takmıştır. Hiç var mı öyle bir tip oyunda?
Hı.
Onlar kesin taşıyor zaten.
Aha.
Kestiler.
Aha, aha. Allah. Kanka vur şuna. Oy ölüyordum yalnız.
Ölmeyeyim ama.
Kanka dikkat et.
Buraya basacak.
Aha. Vur Adro.
Oğlum flash attı bu sefer de.
Yaptı.
Bir salmıyorlar arkadaşlar ya.
Olsun, inansınlar kanka. Bak bir, ne kadar çok gold verdim.
Tamam şimdi fırtına biçene gidiyorum arkadaşlar ondan sonra. Sonra bombardıman alacağım. Son eşyayı da beğendiğim, tipini beğendiğim hoş bir eşya varsa.
Son fısıltılı bir şey alır. Çünkü e, tanklar ya, zırh deşmesi lazım ya.
Ne alayım?
Şu şeyden e, Dominik'in bilmem nesi var ya ve hatta son fısıltılı olan versiyonu. Sylas var.
Roketle takılıyorum. Minigun'la tarıyorum. Ben minigun zamanı.
Abi çok güzel bir çarsın ya. Vallahi Jinx
Jinx pasifte bir kill alırsa bak fight'ta arkası geliyor abi. Özellikle bir rune anlayabildiği bittiyse arkası çok rahat geliyor. Ya ben yanlışlıkla mana veren kasacağım diye düşünüp pratik zeka aldım. Ben zafer alsaymışım yani o daha iyi olacakmış. Pratik zeka ile girdim burada. O bir tık beni zayıflattı.
olur ya o kadar da. Bir şey olmaz. Ki ona rağmen hani yanlış ürüne rağmen iyi.
Aynen yani bir aşamam yanlış. Zafer alsam bu arada dört defa ölmeyecektim. En az iki defa, evet iki defa kurtuluyordum. Bir daha hesapladım da. Jinx'in diğer bir güzel yanı arkadaşlar.
Kuleleri de çok güzel eritebiliyor. Aha.
Baş oynayayım da bak zaferim yok.
Kanka ulti. Oy. Hadi gel Adro. Ben taşıyacağım burayı sana. Yok.
Kule.
Demedim. Size yetişiyor yoksa ya.
Kule önce.
Aha canlara bak kanka. Ah.
Etkinlik. Kiting.
Kayıtla bakayım nasıl kayıtlıyorsun. At Oha!
Oha.
Ben geldim, rahat ol.
Kankacım. Bak kanka ne yaptın?
Kanka yalnız o Sylas tutmadı bana.
Şş, adamın yazdığına bak.
Lan Riot'un tüm bug'ları neden benim <laughs> başıma denk geliyor kanka peki?
Valla Riot'a aslında videoları izleteceğiz, tamam mı? Her maç bir bug var zaten.
Oğlum Riot zaten bizim Aphelios'ları izleyip nerf atıyor.
Doğru. Doğru.
Riot zaten yakından takipte bize.
O zaman Riot gör bunları.
Riot partnerlik ver.
Ay evet ya. Ulan düşünsene partnerliği veriyor ve is, ilk isteyeceğin şey şey oluyor.
Bu videodan görüp yazıyorlar değil mi? Mail.
Değil mi? Hani cadılar.
Selam Adroit, sana partnerlik veriyoruz.
E,
Ve ben uyanıyorum, sabah oluyor.
Peki sana bir soru soracağım. De, deseler ki diyor. Hadi partner oldun ve sana bir kostüm hediye edeceğiz. Hangisini istersin? Herhangi bir şey. Aklımda bir tane var eğer ama ha, olsa hani atıyorum.
Sistem öyle çalışmıyor ama. Hiç düşünmedim ben.
Ben şu an düşündüm ve sen de evet o derdin.
İstediğimi mi şey yapıyorum? Cadılar, o zaman cadı M F
Evet, evet. Aynen. Aynen. Prestij. Prestij değil mi? Ben de onu diyecektim.
derdim ya. Bunu alamadığıma bin bir pişmanım arkadaşlar.
Abi onu ben de çok isterdim ya.
Ne istiyorsun?
Abi vallahi bak Miss Fortune main olurdum. <laughs> O kostüm bende olsa çok güzel.
Çok güzel kostüm. Diye vuruyor böyle.
Ee, neydi o biskolata reklam?
Tell me what can I...
<laughs> Adamlar biz <laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun lan?
Aklıma geldi bu onu a- seni sen hayal ettim orada böyle.
Beni mi hayal ettin? Zaten reklamı. Tövbeler olsun. Bu çocuk arkadaşlar iyi değil. Çocuğun akıl sağlığı yerinde değil.
Ay. Aha.
Lan oğlum bakmıyordum. Ayın çok at.
Tankları da nasıl eritiyor?
Can kanka sen. <laughs> Otur bekle şimdi beni.
Aa, yeter be. <laughs> Her şeyi dodge'luyor.
Nerede bunlar?
Kanka botta ya. Tam base atıp ay son full build gösterme.
Son item'ı da alalım da dakika yirmi üçte de full build olduk.
Aynen.
Platel arkadaşlar yani.
Ne? O.
Ne diyeyim ki? Bombardımanı da bitirelim. Build'imizi böyle tamamladık. Ya bottan Miss Fortune'a çaydanlık. Aa, çaydanlığı ultimi yaparım ben şakaya. Mario şurada base'e de basar ben diyeyim.
Yapmasın. Ama ölmez ki. Çok vurmuyorsun ulti. Peki senin ultin zırh deşmeyle mi vuruyor? Bir bilgin var mı?
Benim ultim kanka uzaklığına göre vuruyor.
Hani
Hani adamın dibinden atsan otuz vuruyor. Base'inden atarsan aynı seviyedeyken mesela dört yüz vuruyor.
ciddi misin?
Aynen.
Ha, onu bilmiyordum ben.
Uzaktan tutturacaksın ultiyi. Tabi A D'den alıyor da.
Ya şeyden de çünkü Caitlyn mesela ultisi zırh deşme kastığın zaman hani videosu gelecek zaten de biliyorsun ya.
Canlı yayında yaptık bir tane. Aa, F F vermişler.
Aa, dur ben.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmaya devam. Takipte kalın. Hoşça kalın.